Herkese merhaba. Aslında bir uzun zamanı geçti. Son Vespa videosunda. <laughs> Ne kadar zamanı geçti? Bir sene geçti. Bir sene geçti neredeyse. Tam değil de yani Mart'ta da yaptı yanlış hatırlamıyorsam. Ben sizi biraz anlatayım mı bu Vespa hikayesi ki bayılacaksınız, söz veriyorum ki bu arada Vespa aşağıda. Bunu size göstereceğim yani. Ne oldu? Orada bir şirketinden yardım istedik, Vespa teslim ettik. Beni doğum günü için yetişecekler dedi. Hatta asansör çağırdı. Onlar da yetişecekler dedi. Aa, sen burada, sen hadi bir koş, bir koş. Sen burada ne yapıyorsun? He? Sen burada. Sen bir gitsene. Sen bir gitsene. He? He? Hadi koş. Seni çağırıyor orada. Kolay gelsin. Şaka gibi. Asansör de geldi. Ben bu Vespa teslim etti bir tane şirketi. Benim doğum günü için yani Nisan için. 15 Nisan için hatta biz iddiaya girdik yani teslim edecekler, teslim edecekler. Tabii ki de teslim etmediler ama bu tarz işlerde biraz zaman alabiliyor yani. Neredeyse Vespa Eylül mü? Bir Ağustos sonu teslim ettiler. Ortalama diyorum ha, ortalama. Bu da hiçbir problem yok, olabilir. Yani bunu net söylemek istiyorum yani özellikle bu işe girmek isteyenler arkadaşlardan. Ya tam bir zaman yok. Yani ne kadar sürüyor özellikle tamir tarafta yani. Ustası bağlı, onlar da işi bağlı. Bunun açıkçası çok fazla kafa takmaması gerekir. Eğer sizde bir acil işin varsa ya maalesef bunu sizi kurtaramaz yani. Şimdi tam burada her Vespa, her ustası, her işi biraz kişisel bir şey. O için de fark ettim ki belki bunu tavsiye etmemek daha iyidir. Çünkü sonuç hiç belli değildi. <laughs> Bunu hemen söylerim. Tabii ki de biz İtalya'da Vespa konusunda biraz daha fazla destek de çok Vespa var, çok parça var. Yani bizim kültürden bir parçası. Şimdi burada parça da yok. Ustalar da özellikle eski Vespa açıkçası bilmiyorlar çok yani. O için de hep büyük bir işaret yani. O için de benden bir tavsiye yoktur, kusura bakma ama verdiğim şirketi son yaptı. İşlerde neredeyse Eylül birinci hafta verdiği, teslim ettiği Vespa yani. Eylül bir Ağustos sonu ortalama teslim etti. Onlarda bir yazı yoğunluk vardı. Tabii ki de yapamadılar Vespa. Şimdi teslim ettiler. Yani Aralık'ta yarısı teslim ettiler.
Ve aslında daha önceki diğer şirketi yaptığı işlerde düzeltti. Motor açmadık çünkü motor açılırsa çok daha fazla uzun sürerdi. Motor neredeyse <clears throat> olurdu. Açmadık motor. Sadece tamir etti. Tamir edebileceği şeyler olsa ve teslim ettiler. Oldu mu? Olmadı derken yine zaten motor açması gerekir. Vites birkaç tane problem var. Yine boyaması gerekir çünkü sağ solda yerde vuruldu. İstese ve istemese çünkü o vida çıkar, vida koy. Orada birkaç tane yani şekli parça taktılar, yani vida koydular vesaire. Bu ilk şirketinden bahsediyoruz. O içinde olmadı ama sonuçta Vespa geldi ve sizi gösterme zamanı. <laughs> Vespa işte budur. Geldi, teslim ettiler. Gerçekten burada kullanarak geldi. Yine çok güzel öncelikle. Türkiye zaten 50 cc Vespa tek olan şu anda görünüyor. Bütün parça orijinal. Hepsinin orijinal parçası kullandı. Sağ olsun arkadaşlar da İtalya'da yardım ettiler beni. Ne problem vardı? Şimdi diyelim görebiliyorsunuz, hala birkaç tane boya işlerde de var, görebiliyorsunuz mesela burada. Yani bunu gibi vesaire ama çok acı şeyler yoktur açıkçası yani. Şu anda <laughs> biraz keyfini çıkaralım bence. Tekrar boyama yerinde. Burada biraz da aslında bu yeni aldık. Ne olduğunu kimse bilmiyor zaten. <laughs> Öyle bir şey. O yani bu küçük detaylarda. Ne farkı var? İlk verdiği şirketi ne yanlış vardır? İlk en önemli konu burada gelebiliyorsunuz. Şu andaki bu plaka kapatıyorum. En önemli konudan biri lastik. Arka lastik inanamazsınız ama ters taktılar. <laughs> Gerçekten <laughs> ters taktılar. Yani ortada değil. Buradaki lastik ortada değil. O lastik burada. Bu seviyesinde. Çok tehlikeli bir konu. Bundan sonra göstereceğim. İlk teslimete bunu vites, el vitesi çalışamıyordu. Freni, bu ön freni çalışamıyordu. Buradaki arka freni çalışamıyordu. Bu zaten hepsi yanlış taktılar. Sonra en önemli konudan birisi budur. Bu karbüratör kapatmak ve açmak için. Çünkü bu yeni motor gibi değildi. Bu eski motorlarda benzin, yağlı bir benzin. Yani benzin ve yağ bir karışım yapıyoruz bunu. Karbüratör gidince sürekli akıyor. Bunu kapatmazsa karbüratörü durmadan bütün benzin içindeki yağ motor gider yani ve bundan sonra açmaz. O için de bu kapalı oluyor. Bunu koymadılar hiç. Yoktu.
Zaten hemen Vespa teslim ettiği sürecinde yağ akıyordu yani Vespa'dan. Ve sadece bir kere 10 saniye çalıştırabileceğim. Sonra bütün yağ motor içinde gelince tabii ki de Vespa kapattık. Bunu takmadılar. Bu da çok önemli bir şey. Çünkü bu motor havası açılıyor. Bunu başlarken bunu açması gerekir ki. Çünkü bu eski motorlarda bu hava içinde girmesi gerekir yani. Bu çok önemli. Bunu başladıktan sonra zaten kapanır ve orada tekrar açılmaz yani. Yoksa sıkıntı oluyor. Yani bir sürü çok sıkıntı var ama en ciddi konusunda bunlarda bir açalım görelim. Efsane gerçekten. Görelim. Yavaş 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 yavaş. Motor güzel geliyor, güzel, orijinal. Ben orijinal motor yapmak için seviyorum bu sesi. Otomatik 40 sene bir motordan bahsediyorum. Bu tam 40 yaşlı. Motor orijinal ama gerçekten efsane gidiyor. Çok mutlu oldum. <laughs> Çünkü performans üstü yani. Muhteşem. Birçok parça orijinal olsa tabii ki de yeni yani. Bu da yeni, bunu yeni. Özellikle viteste burada bir sıkıntı var. İkinci viteste kaçıyor yani. Ama bunu düzeltmek için motor açması. Ya birçok teknik şey var ama sonuçta <laughs> Vespa benle. Ne mutlu bana, ne güzel bana. Geldi. Zeno da gördüm, aşırı mutlu oldum. <laughs> Bütün gece burada otoparkta gezdi yani. Bayılıyor gerçekten. Bu baya baya yani herkes bayılır zaten. Onu nasıl sevmezsin yani? Mümkün değildir yani. Tabii ki de ileride bunu artık kuramak istiyorum artık. Ve veremeyeceğim zaten yani. Artık bende kalacak. Genel olarak da bakım daha çok şey bakması gereken şey var. Birçok bakması gereken şeyler vardır yani. Sokakta çıkmadan. Ama zaman var artık, kış, kar var neredeyse. O için de fazla takacak bir durum değildir yani. Ama sesi nasıl bir dinleyin. Hemen açılıyor, gördün mü? Efsane. Bunu kapattığım zaman bir turda yapıyor.
Açıkçası söylemesi gerekirse ikinci verdiğim şirketi gerçekten çok güzel bir iş yaptı. Düzeltti birçok konusunda. Çok mutlu oldum. Bir bakarız. Şimdi burada mesela kilometreler çalışamıyor, hızlısı çalışamıyor. Bu da çok orijinal aldı. Bu aslında şey, istersen bir göster ki burada. Bu tam orijinal. Bu 80'lı bir Vespa'da ait olduğu bir parçası. Bir şey, model yani vesaire. Çok güzel. Ya işte bu biraz küçük bir tutku. Sevenler sever, sevmeyenler sevmiyorlar. <laughs> Ama kesinlikle kullanmada inanılmaz keyifli bir motor. İnanılmaz güzel. Bir kere binersiniz, sonra vazgeçmezsiniz. Net doğru. Son, burada paspas var. Paspas şey, abi dam götürüyor İtalya'da. <laughs> Burada bulamadım. Son olarak bu iş girmek isteyenler kişi için tavsiye budur. Sabır olun. %100. Çünkü dediği gibi yani şu anda 3 sene oldu neredeyse. Yani 2 bekledi, bir tane daha bekledi, 3 oldu. 3 sene oldu. Bu <laughs> 50 cc motor elinde dokunmak için yani dokunmak için. Ama çıkmadı sokak, sadece dokunmak için yani. Usta nereye gider, kime gider?
Biraz hizmeti var açıkçası. Çünkü özellikle motor içinde bu kadar dinamik var ki bunlar da eski motorlarda. Bunu çözmek için biraz zor oluyor. Mutlaka eğer tanımadığın birisi varsa internet üzerinde okun, bir bakın. Ben mesela ilk gitti kişiyi tanımıyordum. Güvendi yani. O için de girdik. Ki birçok kişi belki mutlu olabilirdi yani. Ben maalesef birkaç tane problem yaşadı ama her iş için bunu geçerli zaten. Her şirket için. Şu an aslında bütün parçalarda pahalı parça değil Vespa için. Bu özelliği var yani. Atıyorum yani bunlarda 9 euro, bunlarda 15 euro mu 20 euro vesaire. Tabii ki de euro biraz yükselince yine biraz pahalı oluyor ama genel olarak yani genel bakışla bir motor için parçalar da eski bir motor için parçalar da gerçekten ucuz. Bu dışarıda çerçeve ve içindeki far 20 euro vesaire. Motordaki parçalarda mesela bu içindeki karbüratöre kadar gider vesaire, o da bir 100 lira civarında yani. Motor parçalar da bir yani bu motor parçalar da pahalı değildir. İsterseniz oradaki hizmet veren kişi de sizi yardım edebiliyor. İsterseniz siz kolayca internet üzerinde, ben birçok parçası internet üzerinde sipariş ettim. Gümrükte yaptıktan sonra gümrükte yani kişisel kullanım olduğu için bir küçük vergi ödedi, bir problem yaşamadım yani. Keyfi bir iş, sabır bir iş ama hak eder mi? Hak eder. Hadi bir sonraki Vespa görüşmek üzere. <laughs> 3 sene sonra. <laughs>